Herkese yeniden merhaba. Mikrofonum çok yakın zamanda kırıldığı için ve hala yenileyemediğim için şu an e, videodaki ses kalitesinden <laughs> emin değilim. Umarım iyidir. Neyse e, şu an yoldayız. E, yanımda bir arkadaşım var, şu an kendisi kameraya çıkmak istemiyor. Uzaktan uzaktan yürüyor. <laughs> Bugün de bir vlog günü arkadaşlar. E, evden çıktık ve nereye doğru gidiyoruz? Canary Wharf'a gideceğiz. E, Emirates Cable Cars. Biliyorsun, yani bilmiyorsunuzdur belki. E, Londra'da bir teleferik var. Ne kadar yüksek olmasa da, İzmir teleferikle boy ölçüşemese de nehrin üzerinden e, geçen bir e, teleferik, bir ulaşım aracı olarak aslında kullanılıyor. Biz turistik amaçla gidiyoruz ama. E, oraları gezeceğiz. Güzel görüntülerle e, sizlerle paylaşacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Öyle güzel bir gün olacak.
Ay ağaçlar çok güzel bak.
Maçka Parkı. <laughs> Evet sevgili izleyiciler, Canary Wharf'a gelmiş bulunuyoruz. Şu arkamda gördüğünüz iki yüz otuz beş metrelik One Canada Square binası. Canary Wharf'un ilk e, gökdeleni, ilk yapılan gökdelen. E, bizimkiler şuralarda takılıyorlar. Ben de bu sırada birazcık size e, bilgi vereyim. E, Canary Wharf tabii ki e, Londra'nın finans merkezi. E, iki finans merkezinden biri diyelim, yeni olan, daha yeni olan bir yer. Ben e, şunu düşündüm, buraya niye e, Canary Wharf demişler? E, Canary nereden geliyor? Wharf zaten e, bir liman, limani bir terim, limanla ilgili neyse işte. E, Türkçesini şimdi size buraya bir yere yazarım. Ama neden Canary? Çünkü e, nedeni de şuymuş, on dokuzuncu yüzyılın başlarında, yani bin sekiz yüzlerin başlarında İngiltere, hani güneş batmayan Britanya İmparatorluğu iken e, bu bölge Doğu Londra ve Doğu Londra'nın o nehrin e, kenarındaki işte bilmem limanlar veya işte o tip bölgeler diyeyim, e, çok şey e, revaçta ve çok zengin ve e, bir sürü işte geminin, malın giriş çıkış yaptığı bir bölge. Burası da, bu kısmı da Canary Wharf denilen bölgede Kanarya Adaları'yla, yani Canary Islands de denilen e, yerle e, çok e, alışveriş ve ticaret yapıyormuş. O yüzden de bu bölgeye Canary Wharf adı verilmiş. Gayet basit.
Evet, bugün yine İmrencim'le beraberiz. <laughs> İmren, sen daha önce gelmiş miydin buraya?
Canary Wharf'a geldim ben daha önce.
Aha.
Ee, iş yerlerinin bulunduğu, büyük büyük binaların bulunduğu.
Evet.
Ee, yani şu anda virüsten dolayı çok az insan var ama normalde Londra'nın en yoğun yerlerinden birinin olduğu bir bölgedeyiz şu anda.
Evet.
Şu an tabii çok sakin.
Aynen şey. Kaç paraymış ortalama maaş arkadaşlar? Ortalama maaş
yüz bin pound arkadaşlar ortalama maaş.
yüz bin pound. yüz bin pound demek çok iyi para demek. Yani ortalama bir de düşünsene. Ortalamaysa bu demek ki bu adamlar bir kısmı böyle uçmuş. <laughs> Uçmuş da yani büyük bir kısmı ortalama, yani ne bileyim atıyorum işte kırk elli otuz falan alan vardır yeni girenlerden.
Uçuyor, uçuyorlar. <laughs>
Demek ki bu ortalamayı yüz bine çıkarmak için bir, bazıları herhalde bir milyon pound falan kazanıyor senelik. Onlar ortalamayı yükseltiyor. Yani bilmiyorum.
Şöyle yüksek yüksek binaları gösterelim bir.
Evet. Evet. Biri bu. Zaten öbürü en yüksek olan şu galiba karşımızdaki. Onu.
Şurada şu an inşaat var ama normalde Londra haberlerinin böyle geçtiği, yer aldığı, orayı da gösterelim.
Evet. Evet ya, orayı da gösterelim. Şöyle gö- geçeyim, göstereyim hemen ben. Şurası arkadaşlar. Normalde orada şey oluyor. E, belki bir fotoğrafını bulup koyarım buraya bir yere. Böyle e, şeyler falan da geçiyor.
Genelde finans haberlerinin özellikle e,
Ha, finans haberleri. Burada sandviçini yiyenler orada finans haberini izliyor. <laughs> Burada çalışanlar öyle yapıyorlar herhalde.
izliyor.
Canary Wharf'la ilgili e, söyleyeceğimiz diğer bir iki şey de şunlar. E, tabii ki burada e, çalışanlar hani belli, az önce <laughs> bahsettiğimiz gibi e, belli bir maaş seviyesinin üstünde oldukları için e, burada alışveriş merkezleri de var ve normal hani mağazaların yanı sıra böyle biraz daha mesela şu bu arkamda e, sıra sıra giden böyle biraz daha üst seviye mi desem, daha böyle özel işte terziler bilmem neler, hani şu an tabii ki hepsi kapalı ama e, o tip e, zenginlere <laughs> yönelik bazı dükkanlar da var.
Okay, guys, I have uh, another friend of mine, <laughs> Zeynep, with me.
Hello.
Actually, we are neighbors now. Uh, she's living in Saint John's Wood as well. <laughs> Uh, so, uh, because I know um, many of you interested in this topic, like uh, discrimination in London, how do you feel as a Turkish person, and how do you feel as a Muslim? Uh, because you know, Zeynep uh, is like uh, wearing a hijab. Uh, so I just wanted to ask her about uh, her experience. What does she think? How long have you been living here?
So I've been in the U K since two thousand twelve, so nearly nine years, eight years, yeah.
Okay. Nine years. Okay. So how how do you feel? Do you feel uh, any different than others, or did, did you have any bad experience because the way you look?
No, no, actually, I have never had anyone speak to me in a different way than they would do to anyone else. Of course, you have to be careful as anyone where you go, but uh, and adapt to where you are.
Mm-hmm. Yeah.
I mean, U K is different than Turkey, is different from Morocco, where I come from.
Yeah. Yeah. She's from Morocco.
Uh, so, um, but if you respect people, you will get that respect back.
Mm-hmm.
And whatever you do, you have to just be aware of where you are. Um, but if you wear the scarf, you don't wear a scarf.
Mm-hmm.
I think here, the good thing is that they respect you for who you are more than your religion.
Mm-hmm.
They're quite tolerable.
Mm-hmm.
Uh, obviously, you won't do anything that will offend them, so that they <laughs> could offend you back.
Of course. Of course. What about um? Obviously, you applied for jobs. You had interviews in in that area.
Yeah.
You know, did you have anything?
No, because you know how in the U K, when you apply for a job, you usually in your C V, you don't include a, a, a picture.
Yeah. Yeah.
So they, they don't judge you for how you look.
Exactly.
It's how your, uh, education is, your experience is.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then in the interview, they usually should not discriminate you.
Mm-hmm. Yeah.
They will never tell you we haven't chosen you because of your religion.
Of course.
Zaten they, <laughs> zaten, <laughs>
Zaten <laughs> she knows a little bit Turkish as well. <laughs>
Zaten they, they sign a non-discriminatory uh, you know, agreement with you.
Yeah. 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 Yeah.
Um, they are not allowed, even by law, they're not allowed to discriminate you by religion, sex, or any other, uh, criteria.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I have never, no one has ever told me you are not gonna be selected because of a particular, you know, aspect of who I am.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
They should not. If you feel like that, you should <laughs> complain, really.
I mean, yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Definitely. Even if they make such um, decisions, like you wouldn't know that.
Assumption, yeah.
If you know that, you can always take legal action, <laughs> I guess.
Legal action, and you definitely will win. <laughs> Yeah, in here.
Yeah, that's true.
Selam ver.
Selam.
Şu an North Greenwich istasyonunda indik. Ee, Canary Wharf'tan buraya geçtik. Neden? Neden? Çünkü günümüzün ikinci etkinliği olan Emirates teleferiğine geldik arkadaşlar. Emirates Cable Car'la buradan e, nehrin üstünden geçeceğiz. Niye utanıyorum? <laughs> Beni çekiyor diye.
Mas- maskeleri çıkarsak.
Abi yıl olmuş iki bin yirmi bir, artık kameralardan kaçamazsınız. Her yerde vloggerlar, her yerde vloggerların özgürlüğü diyormuş. <laughs> Ay çok. Bu arada burada bir de e, şey var, şurası O iki e, konser salonu. Ben burada Sıla'nın konserine gelmiştim. Sıla'nın bir de Koray Avcı, bir de Koray Avcı. Bir, eskiden çocuklarımıza böyle anlatacağız, sorunlarımıza. Eskiden konserler olurdu, insanlar toplanırdı. Böyle grup etkinlikleri olurdu falan. Öyle zamanlardı yani, o zamanlar O iki diye bir yer vardı işte. <laughs> Burası. Evet arkadaşlar, sırayı görüyorsunuz. Grup kalabalığı. İmren diyor ki bu sıra beklenmez, virüs kaparız.
<laughs> Maskemi taktım.
<laughs> O da bir ihtimal, evet. Herkes maskesini taktı.
Taktım maskemi.
Bilmiyorum yani, ben de hiç bekleme taraftarı değilim ya, şey çok sıra. Burada en az bir yarım saat bekleriz kafadan.
Bir saat.
Tabii bilet, şu bilet sırasıysa şurada bileti almak için bir en az on beş yirmi dakika beklesek, yarım saatte arkada beklesek en az bir saat. Bir saat. Of.
Sevgili e, izleyicilerimiz, şu an Uber'le, niye ben bununla konuşuyorum ya? Uber'le şeye gideceğiz. E, Greenwich Park'a gideceğiz çünkü sırayı göstermiştik. E, Greenwich Park'a gidip birazcık orada turlayacağız. Uber, Uber e, çağırdık, Uber bekledik. Biniyoruz şimdi. Greenwich Park'tayız. Abi park, ana baba günü. Çok kalabalık. Bakar mısınız? Dolu dolu dolu. Full yani. Tepeler mepeler. Her yerde böyle öbek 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 insanlar var. Aslında Greenwich tabii ki tek başına bir vlog yapılacak bir yer. Ben de öyle düşünüyordum. Ee, bir gün yapmayı düşünüyordum ama e, böyle bir vesileyle gelmiş olduk. Gelmişken de tabii ki size e, başlangıç meridyenini göstermezsem olmaz. E, Greenwich'in en önemli özelliği o zaten. Burada e, başlangıç meridyeni buradan geçiyor. İngilizler zamanında, işte Büyük Britanya İmparatorluğu zamanında e, tabii ki gemicilikte çok e, aktif ve başarılı oldukları için e, bu alanlarda da, coğrafya alanında da büyük gelişmeler kaydediyorlar. O yüzden diyorlar ki başlangıç meridyeni bizim buradan geçsin, kolaylık olur. Ee, şu an tabii ki müze burası. Royal Observatory diye e, müze. Müze kapalı ama e, başlangıç meridyeni hemen şu demirlerin arkasında e, görebiliyorsunuz. Ben de size şimdi çekeceğim.
Çok bir dakika. <clears throat> Çok yorulduk. Bekle. Çok yorulduk, oturduk, dondurma aldık. Bu arada bugün video yayınlandı az önce. Hemen <laughs> İmran benim videoyu izliyor şu an. Yani hemen izliyor. Böyle herkes hemen yayınları yayınlamaz herkesin izlemesini rica ediyoruz böyle.
Her daim. Her daim, her yerde.
<laughs> Evet, is everybody here? Okay. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Güzel bir gün oldu. E, arkadaşlar yeni tanıştılar. Herkes birbirinden memnun mu? <laughs>
Evet.
Okay, e, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar e, mutlu kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.